Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
M ile Cody oynuyoruz.
It Takes Two başlıyor. Nerede kalmıştık? Boss savaşındaydık değil mi?
Galiba arılarda kalmıştım.
Allah! Nereye geldik?
Arılar!
<gasps> Arılar geliyor.
Arılar. Arılar geldi.
Aha şimdi yandık sanırım. Büyük silahlarını getiriyorlar. <gasps> Allah! Çabuk!
Still just wasps, Cody.
Eyvah vuruyorlar bunlar bana. Çabuk! Allah!
There may be a lot of you, but you burn just the same.
Ay bana geliyorlar, bana geliyorlar.
Anne çabuk vur.
Allah gelme. Vuramıyorum.
Bal atacağım.
Bam at onlara. Vallahi istiyorlar beni. Haşladılar. At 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 at.
Petekleri attım.
At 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 çabuk.
Leave us alone, pest.
Patlattım galiba.
Evet.
Kurtulduk mu?
Hayır.
Eyvah daha geliyor. Bu ne be? Vay canına. Vuruyorlar bunlar bana.
Vurdum.
Allah. Öldüm. Öldüm öldüm öldüm. Kaçamıyorum. Heh, patlattım. Niye bu kadar çok var ya?
Çünkü burası arı kovanının yanı.
Aa, artık bal yemeyeceğiz. Bütün arılar gitti.
Ama yine de buradan arılar bizim.
Gene gittim, sakın ölme. Sakın ölme.
Ama bu arılar bizim düşmanımız.
Bunlar kötü kalpli arılar değil mi?
Bal yapmıyorlar. Ne yapıyorlar söyleyeyim mi?
Ne yapıyorlar?
İnsanlara zehir veriyorlar.
Eyvah.
Sokuyorlar, zehir veriyorlar.
Eyvah gene geliyorlar. Göremiyorum. Patlattım. Kör oldum galiba. Galiba kör oldum. Arılar beni kör etti.
Arı kör.
Bir sorunumuz var. Bunları nasıl bitireceğiz arıyı?
Bitiyor.
Bitiyorlar mı?
Daha boss savaşı var.
Eyvah. Olsa. Aa öldük galiba. Ne oluyor? Vurmaya başladılar. Hayır. Aşağı düşüyoruz.
Düşüyorum. Arılara vur.
Olamaz.
Arılara vuracağım ben.
Aşağı doğru sürükleniyoruz. Olamaz. Hayır. Vuruyorum ama olmuyor.
Şu ballara vuracağım. Ballara vurman gerekiyor.
Eyvah makas var. Ay, arılar beni yedi.
Anne gel.
Aa, aradan kaydım.
Nereye gidiyoruz şimdi? Hadi sıksana oğlum. Uy, çok tehlikeli bunlar. Allah, çekici oldular. Çekici oldular. Vallahi aradan kaydım. Oh my god. Hala var. Hala var, hala var, hala var. Sen hiç balmum atmıyor musun dostum? Kayıyorum resmen, Allah'a emanetiz.
Ben kaçıyorum.
Arada babamla sıkıp kaçsana dostum. Hayır. Aa, nasıl ölmedik ya?
Çünkü canımız altta var.
Allah, buradan kaç.
Altı.
Ya küçücük bir ağaç kavuğuna girdik. Şu girdiğimiz yere bakar mısın ya?
Ağaç kabuğu değil, ağacın içi.
Allah. Vay, reçine. Reçinele şunu, reçinele şunu. Çabuk reçinele. Hey dostum. Of. Artık reçine olduk yani, gittik. Eridik.
<laughs> Reçine kaçtı.
<laughs> Ha, başa mı sardı?
En başa değil, fırtına burada.
Fırtınalar koparsa kopsun.
Size fırtına olacak.
Sürüklesin. Hadi çabuk reçinele şunu dostum. Reçinele, reçinele. Of, olamaz ya.
Biz reçine diyoruz.
Havadayken sıkman lazım dostum.
Ben hazırım.
Ben hep hazırım.
Ben
Senden haber bekliyorum resmen. Sık, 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 sık. Hey dostum çabuk. Hadi. Niye oraya sıkıyorsun mübarek? Of ya. Havadayken sıkacaksın dostum.
sıkıyorum.
Bence sıkamıyorum.
Olmuyor. Biraz sıkıyorum. Ben hazırım.
Allah, ben de hazırım.
Hazırım.
Ortaya sık. Oldu galiba.
Oldu.
Allah, gözüm görmüyor.
Oldu.
Resmen.
Kör oldum.
Vay, nereye geldik böyle?
Geldi.
Bilmiyorum. Oo, olamaz.
İnşallah burada su var mıdır?
Oo, şimdi sırada ne var?
I think we need to head that way.
Bence o taraftan gitmeliyiz.
Come on, May. We can't swim in this.
Ne hadi ama May? Yüzemeyiz. Oo, olamaz.
We're going by boat.
Galiba tekne.
Tekneyle gideceğiz. Yardım et şunu, ittirelim.
Boat. Boat? All right, come on.
Pekala. Ah.
Galiba ben süreceğim.
Oo, bence ben süreceğim.
Come on.
Galiba ben.
All right.
Çünkü benim baltam var.
Hadi bakalım, atlıyoruz.
Hey.
Galiba beni sürdürecek.
Oo.
Don't we need, like, oars or something?
Don't need oars, Cody.
Küreğe ihtiyacımız olacak Cody.
We've got an engine.
We do? Where?
It's in your hand.
Kürek elinde duruyor. Ne? Olamaz. Hay.
Just a wooden face, May.
Tahta kafalı değil misin May?
Yeah, very funny.
Evet, bayağı iyiydik. Pekala, hadi bakalım. Uuu, harikasın. Neredeyiz? Nereye gidiyorsun?
Oradayız.
Emin misin?
Evet bak. Bak.
Hop. Oo, çok iyi. Teknemiz fullendi. O zaman daha kolay geçeceğiz.
All hands on deck. We've got a storm coming.
Hadi herkes görevinin başına dikkatli bir şekilde şu hortumları atlatalım. Hadi tamam mı? Anlaştık mı?
Tamam, herkes görevinin başında değil mi?
Evet.
Sen görevinde misin?
Evet, ben görevimdeyim. Seni de bekliyorum.
Orada
Hazır mısın?
Kızlara gitme.
Niye yanlış yoldan gidiyorsun Cody?
Careful now, Cody.
Hey Cody.
Yanlış yol.
Nasıl görevinin başındasın sen ya?
Yanlış yol. Fırtınayı gördüm ben.
Fırtınaya ateş ediyoruz şu anda.
Fırtınaya kadar bence onlar yolda sanırım.
Bak şimdi ileri gittiği zaman bak dönme noktası var, tamam mı?
Hı.
Şimdi değil, dur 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 dur. Heh, şimdi hızlı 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 çabuk.
Biliyorum.
Bak şimdi döndü. Geri dönecek. O taraftan değil, bu taraftan. Ya bu taraftan, bu taraftan, bu taraftan. Yanlış gidiyorsun, çabuk.
Drawing us in.
Ya aldı bizi içine ya.
Öldü.
Olamaz. Tekne.
Teknenin.
Evet, tekneye. Nasıl yetişeceğim tekneye?
Tekne nerede?
Oh, bindim ben, tamam.
Ben binemedim. He, yandan başlatıyorum.
Geliyor gene bir tane daha. Çabuk.
Fırtına gelme.
Gene geliyor, gene geliyor, kasırga geliyor.
Ben
Oy, hortum geliyor, hortum, hayır, hayır, hayır ya.
hayır.
Sen nasıl şoförsün ya?
Ben şoför değilim.
Aa, olamaz. Hop, geldim. Hadi devam.
Ölmedim, ölmedim.
Hadi.
Basıyorum, basıyorum. Aa, ne yapıyor? Biz geçeceğiz ya.
İnşallah.
Geçeceğiz. Çok yakın.
Kasırga arkamızda. Oo, burada da bir tane kol olması lazım.
Gelemiyor.
Kol olması. Heh, buradaymış, tamam burada. Dur, vuramıyorum. Dur dur, düzgün dur. Sakin dur ey dostum.
Fırtına inşallah buralara. Ha, gelmiyormuş buralara.
Oh iyi. Oo, olamaz. Karanlık oldu. Göremiyorum hiçbir yere.
Nerede? Aa, düştük.
Oo.
Aa, deniz anaları.
Vay canına. Çok güzeller.
Ağacın içinde deniz ana mı olur?
Deadly beauty.
Ölümcül derecede hem de.
Jellyfish can be lethal. We better get moving.
Deniz anaları ölümcüldür. Yola koysak iyi olur. Hadi bakalım.
Let's go.
Bir ışık gördüm. Hadi gidelim. Nasıl gideceğiz? Heh. İlerle bakalım.
Ben hala sürmeyi biliyorum ya.
Bunları öldürecek miyiz?
Onlar ölmüyor.
Cody, steer straight ahead.
Aye, aye, Captain.
Nasıl gideceğiz bakalım.
Galiba. Galiba onlar ölüyor.
Vay, gökyüzüne bak. Çok güzel değil mi?
Evet, çok güzel. Biz ağacın kabuğunun içindeyiz.
Şu güzelliğe bak.
Ne gökyüzü.
İşte yani. Aa, buraya gel. Gel buraya gel. Bir yer buldum burada. Işık var burada. Ne yapacağız bunu?
Işığı açabiliriz belki.
Nasıl? Ne koyacağız içine?
Bilmem.
Ben açamadım.
Ben
Vay, sen çok dahisin ya. Patlatayım mı?
patlatabilir misin belki? Evet, patlat diyor.
Yaktık işte. Işıklar yansın bakalım.
Let there be light.
Nereye gideceğiz?
Deniz analarının üstüne mi atlayacağız?
Burada öldüm.
Aa, üstüne atlıyoruz deniz analarının.
Aa, ben oradan gitmeyeceğiz sandım.
Oo, öldüm. Süper.
Hop.
Harika. Götür beni dostum.
Sonunda düştüm. Sonunda düştüm.
Oo. Ay, uzaklaşmayın, gelin buraya çabuk.
Hop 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 hop.
Oo. Vay, mantarlara bakın. Bir tane daha fener var, onları da yakacağız.
Mantarlar yeşil.
Çok uzaklaştım. Peki nasıl geçeceğim karşıya? Heh. Bu deniz anaları da alemler. Evet geldim. Çabuk gel. Sen lazımsın bana. Daha önce buraya birileri gelmiş. Baksana, izler var.
Bilmem. Belki arılar çizmiş.
Olabilir. Işığı yaktık. Nereden gideceğiz? Buradan mı?
Buradan mı gideceğiz?
Whoa.
Yeşilleşti.
Vay, muhteşem. Fosforlu mantar.
Mantarlar fosforluymuş.
Evet.
Ben fosforlu mantar hayatımda hiç görmedim.
Vay, buralara resimler çizmişler baksana.
Bence bunları...
Sincaplar çizmiş bunu.
Aa, burada sincaplar var.
Bak, korkunç bir tane sincap var. Bir de bunlar ne böyle?
Bu arıların kraliçesi sincap olmasın?
This must be the squirrel's history.
Vay, neymiş bu? Bizim ev değil mi bu?
Evet.
Kepçe çizmiş ev.
Bu da bizim.
Evimizi yıkmaya çalışıyor bunlar. Bunlar dost değil, düşman mı yoksa?
Is that supposed to be us?
Galiba.
Bu biz miyiz bu peki? Olamaz, kalemlere bakın.
İngiliz anahtarı da var burada.
Vay, fosforlu kalemler. Bu bizim evimiz. Resmen bizim evimizi mahvediyorlar.
Aa, bizim fosforlu kalemlerimiz olmasın bunlar?
Kesin onlar bizim Rose'un onlar. Aç bakalım ışığımızı.
Açıyorum.
Patlatıyorum.
Patlatamam.
Ay, patlatmadım. Evet. Nereye geldik şimdi?
Nereye geldik?
Ne yapacağız? Ay, şu kayaya atlayacağız.
Orada!
Kayaya atlayacağız.
Orada mavi bir şeyler var.
Ne yapacağız? Mavi şeyin üstüne. Aa, uçuyorum.
Uçuyorum. Şuraya atlıyorum.
Atlayamadım. Oo, olamaz.
Ben atladım.
Şimdi atlayacağım.
Ben kaçar.
Yeah.
Şurada şurada tutturdum.
Oo, ben de atladım. Ay düşüyordum az kalsın. Bir tane daha var burada. Bunlar sayesinde.
Onlar sayesinde uçuyor.
Tamam. Hayır.
Ben uçtum, uçtum, geçtim, uçtum, uçtum, geçtim.
Heh.
Yettiler.
İnanılmaz bir şey bu ya. Resmen ışınlanıyoruz. Evet, şu kayaya da geldim.
Öldüm.
Nereye gideceğiz şimdi buradan? Oo.
Şuraya, şuraya.
Aa, görmedim onu. Gittim, düştüm. Neyse, aynı yerden başlıyormuş.
Ben başka bir yere geldim.
Neyse ki.
Orada bir deniz anası gördüm. Dev gibi. Bunun üstüne binmem gerekiyor.
Bir yere geldim ben yuvarlak.
Ben de oradan geçtim.
Uçuyorum. Aynı yerde miyiz? Bu da ne böyle?
Ben onun üstündeyim.
Right, nature boy. What do you call this?
Pekala, doğa uzmanı dev bir balık
Galiba
Giant fish.
bu.
Fish that can fly?
Uçabilen bir
hayal
Looks like
balık.
balığı olmasın?
some kind of catfish.
Olabilir. Yayın balığına benziyor.
How does that help us now?
Peki şu bize faydası ne acaba?
Well, catfish aren't dangerous.
Tehlikeli olabilir mi?
He's big enough to...
Bizi yemesinler. Umarım tehlikeli değildir.
He's big enough to eat.
Ay düştüm. Aha aşağı düştüm.
He's big enough to eat us.
Bizi yiyebilecek bu kadar büyük bir balık.
No. I'm getting a good vibe from
Oo.
Bence bizi yemeyi planlıyor.
this guy.
Oh, it's moving.
Gıdıklanıyorum.
I think it's trying to throw us off.
Bence yemeyi
Düşmemeye çalış
No.
planlıyor.
üstünden dur.
It's just swimming. It's what fish do. Just stay on its back.
Sadece sırtını.
Bence bu bizi yiyecek. Yemeyi planlıyor.
Çok dikkatli olmalıyız. Sırtında durmamız lazım.
Aa, düştüm.
Ben de düşersem öleceğiz ama. Nereye getirdi bizi burası? Ne böyle?
Nereye getirdi?
Kırmızılar diyarı. Vay, mantarların güzelliğine bakar mısın?
Yemyeşil.
Hayır.
Ben düşmedim. Düşme!
Düşmedim.
Düşmedim.
Uçuyor resmen balık.
Bence bu yüzüyor. Burası su altı olmasın?
Aa, bir tane daha var arkadaşı.
Aa, orada da bir tane küçük var.
Nereye götürüyor bizi bu?
Nereye götürüyor?
Cody, is the plan to swim right through that wall?
Galiba buradan bizi kurtarıyor. Yüzerek geçeceğiz sanırım.
Yok oldu. Bence balık öldü.
You know, I am getting
Nereye getirdi bizi?
Nereye geldik ki?
really tired of falling.
Aa, ne yapacağız?
Aa, pompa poligonuymuş.
Yarış diyor.
Ne yapacağız?
Pompa
May, look!
Ay gittim.
Shooting range.
Ben burada pompaya biniyorum. Üçgen diyor.
Hey, May, come here.
Pompa. Pompa da bomba.
Hazır mıyız? Yes.
Tamam. Üçgen.
All right, I'm looking forward to this.
Oo, ne yapacağız?
Wasted plungers!
I know how to handle a plunger.
Vurdum.
Easy.
Smoking gun.
Ben de bir tane vurdum.
Watch and learn.
Blaze away.
Woohoo! I'm trigger happy.
Hey dostum, bir tane daha vurdum.
Almost.
Vurdum.
Ben de vurdum.
4 4.
Really?
5.
Ready go.
Boring.
Wow.
Simple.
Ben vurunca sana döndürüyor bunu yahu.
Come on.
Come on.
Damn.
Uhu, bir tane daha vurdum.
No!
Anne,
Cool.
Bir tane daha vurdum.
sen benden öndesin.
Ah!
Wow.
Really?
May kazandı.
I was clearly made for this.
Ben kazandım. Pa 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 pa.
Shooting plungers isn't real shooting.
Yaşasın. Nereden gideceğiz? Bir yol. Aa, şuradan gidebilir miyiz? Gel bakalım.
Aa, öldüm.
Niye ölüyorsun? Bak burada bir yol buldum.
Şuradan geliyor.
Büyük ihtimal buradan gideceğiz.
Ben de buldum. Bence oradan gitmiyorum.
Aa, burada yol yokmuş.
Ben başka bir
Fake attılar bana. Koşuyorum, geliyorum. Ah, odunların arasına girdim. Koşamıyorum. Geliyorum sana Cody. Aa, senin bulduğun yolu geldim ben de gördüm.
orasında. Aa, ışık böceklerini gördüm.
Ne var orada? Arılar mı var?
Işık böcekleri. O bizim mavi böcekler.
That looks like an elevator over there.
Şurada bir asansör var sanki.
We have to cross over.
Yeah, but
Evet, orada bir asansör var.
Karşıya geçmeliyiz.
that's a deep pit.
Ben asansöre bindim.
Oy ben. Ya. Ha, geçtim.
Ben öyle yaptım.
İpten mi geçtin?
Vıy vıy bu. Evet.
Geliyorum. Aa, bunlara mı bineceğiz yine?
Evet. Bir kere bindim.
Bir kere mi?
Bir hakkım var.
Oo. E.
Bir şeye basınca galiba. Bir şeye basınca gidiyor. Çarpıya mı basıyor?
Oo. Bilmiyorum ki hiç. Gidemedim. Ya. Aa ya.
Where are we going?
Only one way out.
Arılar tuzak kurmuşlar bize çıkışta.
They're back with their crazy saws!
Evet, geliyor testereci arı. Testereli arı geliyor. Allah. Mantığını çözdüm galiba. Ay. Ay.
Ben hızını çözdüm.
Beni kesti beni. Oo, ölme sakın.
Ben hızını
Sakın ölme Cody.
nasıl gideceğimizi çözdüm.
Nasıl çıkmışız peki?
Hızlıca. Hızlı olmak için de takla atma tuşuna basıyor.
Oh.
O da
Hayır. Aa, atlayınca üstümüze atlayabiliyorum. Atlayınca bir şey yapamıyor. Sakın ölme. Sakın ölme ama. Ama atlayınca dediğim tabii ki de yanında durma. Geliyor mu? Allah'ım lütfen.
gelmiyor aslında.
Lütfen lütfen lütfen.
Çıkıyoruz.
Geçtirdi mi?
Galiba.
Umarım.
Umarım geçmişizdir.
Uf, olamaz.
Vurdum.
Olamaz.
Yeah, I can see it. Let's clean up these stragglers.
Vurdum.
Benim de benim yapıyor.
Öldü arı. İyi ki ölmedik ya.
Ölme.
Korktum. Attı beni aşağı, sen sakın ölme.
Ule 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 ule. O bana.
Beni de vuruyor, dışarı atıyor. Neyse çok dikkatli oluyoruz, tamam mı? Nişanını al ve patlat onları.
Bum bum bum. Patlatıyorum. Bum bum.
Patlattım.
Anne. Hepsini pat.
Ne kaldı? Çabuk.
Şurada. Şurada.
Birden patlattım. Çıkıyoruz. Umarım başka yoktur. Karşıdaki arılar umarım bize gelmiyordur. Korkmaya başladım.
Ben de.
Aa, yukarı bak, az kaldı. Buradan kurtuluyoruz. Bu da ne?
Oh, whoa.
Oo.
What is this place?
Burası da neresi böyle?
I don't know, but they look pretty angry.
Bilmiyorum ama bayağı kızgın görünüyorlar.
Yeah, they do.
Boz.
Wow!
Boz.
Bu da ne?
Boz.
Neydi bu? Deve burnu muydu?
Oh, are you ready for this?
Galiba gergedan buldum.
I'm not sure.
Oy!
Yeah.
Allah!
Gergedan böceği. Kaç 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 kaç.
Olamaz, boss savaşı. Hii, çok korkuyorum, çok korkuyorum.
Nasıl öldüreceğiz ki bunu?
Ha. Aa şey.
Yanda bölmeler var. Onları mı dolduracağız?
Hii, ay çok korkunç. Dur bakamadım. Aa, bunları ne oldu? Patlatacağız bunları. Tamam anladım.
Hayır, ben anladım. Dolduruyorum ben.
Sen doldur. Üstüne gelince patlatacağız.
O oraya tuzak kuruyorum.
Poposuyla bir şeyler yapıyor bu ama anlamadım. Aa, öldürdü beni. Sen hepsini doldur, tamam mı sırayla?
Ben böyle vurdum. Vur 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 vur.
Dur.
Geri dönürken vur. Vurdun mu?
Vurdum.
Canı gitti.
Gitti. Oo, benim de bayağı gitti. Diğer petekleri doldur, doldur, doldur.
Şurayı doldur.
Ay geliyor. Şu halkalar geldiği zaman öldürüyor bizi.
Anne vur.
Çok az kaldı. Yarıladık. Şimdi nereye doldur orayı. Doldur, doldur.
Patlat, doldurdum. Son anda ölme.
Patlattım, son hakkı. Son hakkı, son hakkı, son hakkı.
Son anda. Son.
Oo, öldürdü beni. Sakın ölme, sakın ölme, sakın ölme. Çok az kaldı.
Aa. Ölme. Ölme ölme ölme.
Ay arkamdan geliyor vallahi, arkamdan geliyor. Aa, pislik böcek. Aptal pislik. Öldüm Ömer, öldüm, öldüm. Sana geliyor, sakın ölme.
Anne vuracak şimdi.
Oo. Öldüm, sakın ölme, sakın ölme, sakın ölme.
Geliyor.
Hadi vur.
Vurdum.
Öldü, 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 öldü.
Olamaz. Sonunda. Oh, çok şükür.
Çok şükür.
Wait, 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 wait. Don't kill me.
Durun durun. Beni öldürmeyin.
I'm just a beetle. <coughs> I don't even like the wasp.
Ben sadece bir böceğim. Ben arıları sevmiyorum bile.
So why are you on their side?
O halde neden onların tarafındasın?
I'm a mercenary.
Paralı askerim ben.
I fight for anyone who pays me food and shelter.
Bana yemek veriyorlar. Ben de savaşıyorum.
What food? Huh?
Ne yemeği?
Worms?
Solucanlar mı?
Slugs? Larvae?
Sümüklü böcekler mi?
No, I'm a vegetarian and gluten-free.
Hayır, ben vejetaryenim. Gluten de yemem.
I get paid in nectar.
Bana nektar ile ödeme yapıyorlar.
Okay.
Oo, tamam.
Well, you know the queen?
Kraliçeyi tanıyor musun?
She has all the nectar.
Bütün nektarlar onda.
So if you help us take her down, you can have as much nectar as you want.
Eğer onu alt etmemize yardım edersen istediğin kadar nektara sahip olabilirsin.
I can?
Gerçekten mi?
Yes, you can have it all.
Evet, hepsi senin olur. Nefis.
Oh, yummy.
<laughs>
<laughs> Oh. What are we waiting for?
E neyi bekliyoruz o zaman?
Come on, jump on.
Hadi atlayın. Yes.
Yeah.
Evet canlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.